Güzel. Bravo çalış. Bravo Necmi. Aferin. Ezgi, Ezgi.
<gasps>
Müdürüm. Kalk müdürünün kuzusu kalk yerinde çalış.
Kusura bakmayın Çağrı Bey, ben on üç saattir çalışıyorum da gideyim artık.
Aa olur mu canım? Ben sana kahve yaptım müdürünün kuzusu. Hemen su koyuveriyorsun. Bak Cezmiye dört yıldır yerinden kalkmıyor. Biraz azim, biraz hırs, biraz üzveri.
Ben gidiyorum Çağrı Bey.
Kaç gibi gidiyorsun? Şöyle yapalım. Sen iki saat daha çalış. Yarın yedide gel.
E zaten yedide geliyoruz.
Tamam işte yedide gel. Geç kalma manasında yani. Çalışmaya devam. Evet güzel aferin. Bravo.
Bunun yerine Avrupa standartlarında çalışmak ister misiniz? Almanca veya Fransızca konuşabiliyorsanız sadece dokuz on altı otuz arasında çalışın. Üstelik hafta sonunuz Cuma on üçte başlasın. Sevdiklerinize ve hayatınıza hak ettikleri zamanı ayırın.